Böyle bir belge doğrudur. Uygulamaya girmemiş olan bir belgedir.
AK Parti sözcüsü Hüseyin Çelik, Taraf gazetesinin gündeme taşıdığı fişleme iddialarını bu sözlerle doğruladı. Ancak bilgiler paylaşılmadı dedi.
Oradaki bilgiler hiç kimseyle hiçbir surette paylaşılmamıştır.
Çelik'in bu sözlerine Taraf gazetesi yine bir belge ile cevap verdi. 2 Aralık'ta yayımladığı arz notu belgesiyle fişlenen isimlerin Başbakanlığa iletildiğini iddia etti. Belgede fişlenen 3 rektör adayının başına gelenleri de delil olarak gösterdi. İşte fişlenen o isimlerden biri ÖC bir üniversitede rektör adayı olmuş. Aday olduktan sonra adım adım izlenmiş. Hakkında kara propaganda kampanyası başlatılmış. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nda trafik kurallarıyla alay ettiğini ileri süren haberler yapılmış. Akademisyen NÖ'nün durumu da benzer. O da rektörlük için aday olmasından dolayı fişlenmiş. Kara propaganda kapsamında başka bir akademisyene yumruk attığı yönünde haberler yazılıp çizilmiş. Rektörlüğe adaylığını koyan MCH de diğer iki arkadaşı gibi kara listeye yazılan isimler arasında yer almış. Fethullahçı diye fişlenen bu üç akademisyenin başına geldiği iddia edilen olaylarsa çok çarpıcı. Başarılı akademisyenler kısa süre içinde çeşitli gerekçeler gösterilerek tasfiye edilmiş. Rektör adayları yüksek oy almalarına rağmen atanamamış.